6 Aralık görevi başarısız olduğuna göre 7 Aralık görevi iptal mi? Kızını babasına emanet edemediğine göre kendini yok etmekten vazgeçtin mi diye soruyorum.
Sen benim eşyalarımı nasıl...
Nasıl karıştırırım, ne kadar ayıp falan filan. Geçelim şimdi bunları. Ne demek oluyor bu? Hı? 6 Aralık kızını babasına emanet et. 7 Aralık kendini yok et. Sen kızını Sancar'a verdikten sonra kendini mi öldüreceksin? Nare, sen kendini mi öldüreceksin?
Seni ilgilendirmez.
Öyle mi? Peki. Benim kendimi öldüreceğimi bilseydin beni ilgilendirmez deyip arkanı dönüp gider miydin? Gitmezdim.
Gitmezdim.
Nare bak. Bu canına yandığımın destanı sana ne yaptı bilmiyorum. Tam kavuştuğunuz gece niye ortadan kayboldun bilmiyorum. 9 yıldır neler yaşıyorsun hiç bilmiyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum. Hiçbir şey. Dünyanın en acılı destanı bile ölmeye değmez.
Aslında bir şey daha biliyorsun. Kızımı babasına emanet etmeye beceremedim. O yüzden zaten 7 Aralık görevi iptal.
Nare bak, Müge psikolog. Biliyorsundur. Hani bana anlatamadığın bir şey varsa belki o...
Anlatacak bir şeyim yok benim Gediz. Eğer şimdi müsaade edersen kızımın yanına geçeceğim. Lütfen. Gediz. Eğer Sancar'a tek kelime edersen, işte o zaman kesin intihar ederim.
Gel bakalım Sancar Efe.
Aç lan kapıyı.
Hayırdır Sancar? Gerdek sabahı yataktan mı kovuldun?
Ne o? Gece gece mest ederken hiç gerdek falan düşünmüyordun Gediz Efendi. Sana ne oğlum benim kapıya koyduğum kadından? Niye bırakmıyorsun lan defolup gitsin? Niye tutuyorsun oğlum kadını?
Senin gibi ciğeri kedilere yedirmediysem demek. Ya sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın Sancar? Sana kızını getiren kadını kapının önüne koymak hangi kitapta yazar oğlum?
Bak Sadıç. Bu mevzuya karışma, tamam mı? Tamam. Üzerimde her konuda hakkım var, bunu biliyorsun. Ama bu mevzu sana dahi yasak. Bunu da bil. Şimdi git çağır şunu.
Şu ne ya? Bunun bir adı var Sancar.
Çağır dedim Gediz Efendi.
Kimi çağırayım Sancar Efe?
Sefirin Kızı! Sefirin Kızı bak çık yoksa ben alırım.
Alırsın. Ne bağırıyorsun oğlum sabah sabah evin içinde?
Daha sabahın körü ne bağırıyorsunuz ya?
DNA testi istiyorum hemen.
Yuh ama Sancar.
Ya kızı getir yoksa ben alırım. Ne oldu? Çekindiğin bir şey mi var?
Benim yok. Senin var mı?
Benim de yok.
Benim hiç yok.
O zaman getir kızı haydi.
Sancar. Az yavaş ol ha. Bak bunlar hassas mevzular.
Evet Sancar, çocuğun psikolojisini düşün lütfen.
Buna nasıl düşünmüyor da ben mi düşüneceğim?
Ben çocuğumu düşündüğüm için buradayım. Melek zaten bütün olacakları biliyor. Yaptıralım bitsin şu iş.
Adı Melek mi? Sefirin Kızı sen bayağı ucuza gelin oluyorsun ha. Bizim köyün kızları bile tek taş yüzük olmadan he demiyor. Sen bayağı bir kabuğa he dedin.
Kabuk değil bir kere bu. Melek. Bak.
Melek derken?
Görmüyor musun Sancar? Melek işte. Melek gibi kanatları var.
Ha. Melek bu. <laughs> Bayağı melek bu. Tabii tabii melek.
Ya bırak Allah aşkına ya. Sen benimle dalga geçiyorsun.
Yok ya, dalga geçmiyorum. Bayağı bayağı melek işte bu.
Sevgili Melek. Şimdi bu adam seni görmüyor olabilir. Ama sen hiç merak etme. Bir gün kızımıza senin adını verdiğimde işte o zaman seni görecek.
Kimin kızı?
Bizim kızımıza. Evlenince yapacağız ya.
Yapma be Naren. Yapma be kızım. Ben gideceğim. Arabadayım ben.
Bu DNA işi ne kadar sürer?
Bir hafta falan işte.
İyi. Nare. Nare. Nare bir dakika konuşalım mı?
Gediz Meleği hazırlamam lazım.
Nare. Bak bu DNA sonuçları bir hafta sürermiş. Sonuçlar gelene kadar da Meleği almaz Sancar. O zamana kadar bana söz verir misin?
Neye söz verir miyim?
Ya işte bu deftere yazdığın şeye. Kendine zarar vermeyeceğine.
Gediz, çocuğumu ortada bırakmam ben.